Tabii ki çok heyecanlıyız. İlk kez farklı bir ülkede bu kadar uzun bir süre kalacağımızı umut ederek geldik. E geldiğimiz andan itibaren tabii ki bir ilk başta ev işlerine giriştik. Çünkü kaldığımız evde hiçbir şey yoktu. Yani yatak vardı ama yatak örtüsü yoktu, yastığı yoktu. Evi temizleyeceğiz ama kova yoktu. Yani hiçbir şey yoktu. O yüzden böyle bir alışverişe çıkmamız gerekti. Tabii ki ilk iki gün içerisinde evi yerleştirdik, evi temizledik derken ancak kendimize gelebildik. Üçüncü günden itibaren de benim ve Deniz'in başvurusunu yapmaya başladık. Benim başvurum eğitim vizesi olduğu için koyacağım belgeler, nereye götüreceğim, ne kadar para ödeyeceğim, bu sürecin nasıl olacağı her şey çok belliydi. Çünkü okul buraya gelmeden önce bana bunu nasıl yapacağıma dair bir yönerge yollamıştı ve ben o yönergeyi takip ettim. Zaten WhatsApp gruplarında da arkadaşlar sürekli destek oldular sağ olsunlar. E, dolayısıyla e, benim sürecim biraz daha hızlı bir şekilde ilerledi. Belgelerimi hazırladım. Kitimi doldurmak için e, Patronato'dan randevu almıştım. Sadece benimki için değil, Deniz'inki için de randevu almıştık.
Patronato nedir peki?
Patronato buradaki bir devlet kurumu. Bu tarz göçmen işlerinde, belge doldurma işlerinde biraz aracı bir köprü rolü oynuyorlar. Dolayısıyla böyle kit doldurma konusunda gidip onlardan destek alabiliyorsunuz ve bilgi de sağlıyorlar.
Ne kadar para verdik?
Para vermedik. Ücretsiz bir kurum. Biz çok şaşırdık aslında böyle bir kurumun ücretsiz olduğuna. Benim kitimi direkt bilgisayardan otomatik olarak doldurdu. Normalde öğrenciler elleriyle dolduruyorlar örneğin. Ben hazır otomatik <laughs> olarak doldurulmuş kiti kendi belgelerimi de içine ekleyerek sağlık sigortam vesaire o şekilde postaneden verdim ve başvurumu sağlamış oldum. Deniz'inkine gelince seninki nasıl oldu?
Benimki biraz karışık oldu. Patronato ilk başta dedi ki sen çalışıyor musun? Hayır dedim, daha yeni geldim yani nasıl çalışabilirim çünkü. Ondan sonra dedim yani ben Türkiye'de çalışıyorum. Türkiye'deki gelirimi gösterebilir miyim? Hayır olmaz dedi. Türkiye'deki gelirinin burada bir anlamı yok dedi. Senin İtalya'da gelir kazanıyor ve vergi veriyor olman önemli bizim için. Ondan sonra dedi bunu bir şekilde halledersiniz dedi. Ev için idoneita belgesi aldınız mı dedi. Hayır çünkü daha iki gün önce geldik dedim. Hayır dedi, böyle bir şey olamaz. Ben senin kitini dolduramam. Sen başvuru yapamazsın. İşte sekiz gün içerisinde bunu yapmanız lazım. Ben size bunu yapın diye mail atmıştım önceden falan. Kadın bayağı böyle.
Bu arada doğru aslında. Yani biz gelmeden önce randevuyu alırken Patronato'ya mail atıp ne gerektiğini sormuştuk. Onlar da bize eşimin burada başvurusunu yapabilmesi için gerekli olan belgeleri listelemişlerdi ama tabii ki İdoneita'ya başvurmak bir günde olacak bir süreç değil. Ee, biraz bir süre alıyor. Başvuruyorsun ve o belgenin çıkması bir iki ayı bulabiliyor.
Ve başvurmak için zaten bizim burada olmamız lazım. Çünkü eve mühendis geliyor, evi inceliyor, ölçü alıyor. Yani biz olmadan zaten onu yapamaz adam. Yani orada öyle bir şey var. İnternet sitesinde galiba şey yazıyor işte birine işte vekalet vererek yaptırabilirsiniz falan filan diyor ama ilk defa yurt dışına yerleşmeye çalışan birisi için asla anlaşabilecek bir süreç değil. Zaten İtalyan bürokrasisini biliyorsunuz hani çok meşhurdur. O yüzden idoneita'yı alamadık doğal olarak. Ve biz benim oturuma sekiz gün içerisinde başvuramamış olduk.
Tabii ki biz bunu duyduğumuzda çok üzüldük.
Çünkü böyle bir şey beklemiyorduk. Patronato'dan böyle bir şey duymak gerçekten çok üzücüydü. Orada konuştuğumuz kadın gerçekten bizi hüsrana uğrattı. Patronato'daki görüşmemizi tamamladık ve çıktığımızda neredeyse ağlayacak durumdaydık.
Kadın bize şöyle hani bayağı yüklendi. En son bir şey olduk böyle yani tamam başvuramıyorum ve sadece otuz gün vizem var. Sonra geri döneceğim, bir şekilde halletmeye çalışacağız falan diye düşünüyoruz. Kadın en son bir şeye baktı, hani bizim ne kadar üzgün olduğumuzu görünce şey dedi. Yani o kadar dert etmeyin, hallolur hallolur falan dedi. Bir şey diyoruz ya abla hallolur diyorsun da bir yandan da şey diyorsun başvuramazsın diyorsun, nasıl hallolacak?
Bizi aldı, üzdü, sarstı şöyle bir. Sonra dedi ki tamam üzülme, geçer. <laughs> Ama tabii ki de geçmiyor. Biz tabii ki orada aldığımız darbeyle yıkılmaya yakın bir pozisyon aldık. <laughs> Ama sonra kendimize geldik tabii ki. Ya bir şekilde bunu yapmamız gerekiyordu. Deniz'in ilk gelişinde biz Deniz'in başvurusunu tamamlayamamış olduk. Ben kendi başvurumu göndermiş oldum. Deniz'inkini de bir sonraki vizesiyle beraber yaparız dedik. Tabii Deniz bu arada Türkiye'ye gidip gelmek zorunda kaldı. Çünkü birinci vizesi bittiği için ikincisini sağlayabilmesi amacıyla gidip gelmesi gerekiyordu. Geldiğinde biz yine <laughs> hummalı bir şekilde bu süreci tamamlama girişiminde bulunduk.
Ben ikinci geldiğimde İdoneite'ye başvurmaya çalıştık. Ama orada da kontratımızda şöyle bir sıkıntı vardı. Tam olarak kiraladığımız evle tapu kadastrodaki kayıt numarası aynı değildi. O yüzden mühendis geldi ve dedi ki yani ben bu evi inceleyemem. Çünkü kontratınızdaki tapu numarasıyla buradaki tapu numarası aynı değil. Ben burayı onaylayamam. Sizin kontratınızı değiştirmeniz gerekiyor dedi ve biz böyle bir dumura uğradık. Çünkü bir yandan kontratı yenilememiz lazım. Dedik yani bunlar asla yirmi güne yetişmez. Biz İdoneite'yi yapamayacağız.
Biz şu an nereden tutarsak tutalım elimizde kalıyor. Yani ne yaparsak tamamlayamıyoruz. Bir konumundaydık.
Evet, sonra biz tekrar patronata gittik ve dedik ki tamam biz İdoneite'yi halledeceğiz. Sen bizim kitimizi doldur. Çünkü kitte formda sürekli bir yerler var, işte belirli kodlar var yazılması gereken ve hani bunları biz garanti olsun diye patronatının doldurmasını istedik. Yoksa tek başımıza da doldurabilirdik. Sonra patronatodan kitimizi doldurttuk ve en son artık benim ikinci vizemin sekizinci gününe gelmeden postane postane gezmeye başladık. Bütün postaneler benim vize tipim C olduğu için, yani turist vizesiyle geldiğim için aile birleşimine başvuramayacağımı söylüyorlardı. Ben de dedim ki onlara ben zaten aile birleşimi yapmıyorum, aile uyumu yapıyorum. Hayır sen göç idaresine gideceksin, sen buna başvuramazsın diyorlar.
Evet. Hatta bu konuda ilk kez İtalyanca kelimeler öğrendik. Non faccio, non faccio. <laughs> Ne demek Denizciğim non faccio?
Evet, yapmıyorum diyor. Adam yapmıyorum diyor. Yani diyoruz ki abicim yapacaksın diyoruz. Yok ben yapmayacağım, göç idaresine gideceksiniz diyor. Göç idaresine gidiyoruz. Göç idaresi diyor ki hayır postane yapacak. Sen aile uyumu yapıyorsun diyor. Artık göç idaresinde bir memur, hani derler ki hani İtalya'nın bürokrasisi yavaş, işte memurları kötü. Ama biz Roberta isimli bir göç idaresinde kadınla tanıştık. Kadın o kadar yardımcı oldu ki mesai saatinden sonra bir saat bana belge çıkarmaya ve gerekli olan dokümanları anlatmakla geçirdi.
Ve sonunda dedik yani sen bunu postaneden yapacaksın. Yapmıyorlarsa dedim, yap, yani zorla yaptıramam dedim. Kadın dedi ki hayır zorla yaptıracaksın dedi. Ben de saygılarımı sundum. Ondan sonra tekrar postaneleri gezdik Padova'da. Yaklaşık yirmi beş tane falan postane var. Abi sekiz dokuz tanesini gezdik. Questura var burada. Bu oturum izinleriyle alakalı. Oraya gittik. Oradan bilgi almaya çalıştık. O da şey diyor, postaneden başvuracaksın. Başvuramazsan senin sorunun, ülkene geri dönersin dediler. Biz tekrar şey olduk böyle. Yani başvuramıyorum. Başvursam red alsam üzülmeyeceğim. Başvuramıyor konumunda kalmış olduk. Sonra merkezde büyük bir postane var. Oraya gittik ve orası benim belgelerimi kabul aldılar. Biz böyle şok olduk. Çünkü onuncu postanedeyiz. Yani bıktık. Yeter artık diyeceğimiz noktaya gelmiştik. Ve artık orada kitimizi teslim aldılar ve randevu tarihimizi verdiler. Ve biz elimizde polis randevularımızla beraber Gamze'ninki Ocak ayında, benimki Şubat ayında burada yaşamaya başladık. Çünkü benim vizem bitmiş olmasına rağmen elimdeki postane fişiyle beraber burada kalabiliyorum. Ve biz ondan sonra aslında burada yaşamaya başladık diyebiliriz.
Evet, tabii ki bu süreçte olacak mı, olmayacak mı? Çünkü bilmiyorum. Bir postaneden red alıyorsan diğerinden nasıl kabul alabilirsin? Demek ki gerçekten işleyişi bilmiyorlar. Bilmedikleri için de risk almak istemiyorlar açıkçası. İtalya hakkında bunu çok sık duyarsınız. Bürokrasi aşırı yavaş işliyor. E, aynı zamanda hiç kimse ne yapacağını bilmiyor. Çalışanlar dahi bilmiyor. Bu sebeple de bir şeyin güzel ilerlemesi gerçekten çok zor. İtalya'ya gelişimiz bizim Eylül'ün ortasıydı. Deniz'in başvurusunu tamamlayabilmemiz Ekim'in ortasını bulmuş oldu. Tabii bu bir ay içerisinde kafamız çok yoğundu ve yorgun hissediyorduk. Ama başvuruyu tamamladıktan sonra artık İtalya hayatına geri döndük ve derslerime odaklanmaya başlayabildim.
Şu an yağmur çok hızlandı. Gamze'nin şemsiyesi var ama benim yok. Bu arada manzarayı da şöyle size tekrardan göstereyim. Bir sonraki videolarda oturum başvurularımız nasıl oldu?
Derslerim hakkında sorularınız olursa ya da buradaki yaşadığımız süreçlere dair sorularınız olursa onları da bir sonraki videolarda cevaplandırmaya çalışalım. Özellikle Deniz'in başvurusu sürecinde devamında neler yaptık? Başvurusu geldi çünkü Ocak'ta ve Şubat'ta, yani o süreçleri bir sonraki videoda sizlerle paylaşıyor olacağız.
Evet, belki havanın daha güzel olduğu bir gün uzun uzun oturma izni nasıl alınır başlıklı bir video yapabiliriz.
Tabii ki bizim bu videoyu çekmekteki amacımız, biz buraya gelirken hiçbir şekilde önümüzde örnek alabileceğimiz hiç kimse yoktu. Biz burada her şeyi tek başımıza halletmeye çalıştık, öğrenmeye çalıştık, yolumuzu kendimiz oluşturduk. Ve bu süreçte de ne yazık ki hiç YouTube'da videolar göremedik bu konuyla alakalı. Özellikle eş durumuyla ilgili ve Padova ile ilgili. Dolayısıyla belki birilerine öncülük ederiz, onlara yardımcı oluruz isteğimizle bu videoyu çektik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir.
Evet, bizim sürecimiz geçen yılın kanunlarına göreydi. Bir sonraki videolarda güncel kanunlar nasıl işliyor onlardan da bahsederiz. Evet, bizi takipte kalın, like atın.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Yorum yapmasınlar mı?
Yorum da yapın. <laughs>
Evet, o zaman kendinize iyi bakın diyelim.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.